Sufyan, İslam'ın alimlerinden bir alim, işlemiş olduğum bir günahtan dolayı diyor, bir ay gece namazından mahrum edildim. Nice nimetlerden, nice güzelliklerden ve özelliklerden, nice rızıklardan, nice güzel olan o imkanlardan mahrum ediliyoruz. Sebebi nedir? Sebebi işlemiş olduğumuz günahlardan dolayıdır. İnne racule le yuhramu'r rizqa bi'zenbi yusibuh. İnsan işlemiş olduğu günahlardan dolayı nice nimetler, nice imkanlar, nice rızıklar, nice güzelliklerden mahrum edilmektedir. Rahatsız edilmesinin sebebi, işlerinin zorlaştırılmasının sebebi nedir? Yüzünün bu dünyada ve ahirette simsiyah olmasının sebebi işlemiş olduğu günahlardan dolayıdır. Adamın biri İbrahim İbni Edhem'in yanına geliyor. Ben diyor günahlara bulaşan bir kimseyim. Günahlardan kurtulmak istiyorum ama nefsime söz geçiremiyorum. Günahları terk etmek istiyorum ama bir türlü terk edemiyorum. Bana yardımcı ol diyor, bana bir yol göster diyor. Şu günahları bırakayım, şu günahlardan kurtulayım diyor. İbrahim İbni Edhem ona diyor ki, günah işleyeceğin zaman Allah'ın görmeyeceği bir yerde işle diyor. Allah'ın görmeyeceği bir yer var mı? Yok. Adam diyor ki, günah işleyeceğin zaman Allah'ın görmeyeceği bir yerde işleyeceksin. Veya Allah'a ait olmayan bir yerde işleyeceksin. Yerler ve gökler O'nundur. Allah'a ait olmayan bir yer var mı? Günah işleyeceğin zaman Allah'ın rızıklarından, nimetlerinden yemeyeceksin diyor. Peki ne yiyecek? Yerde, gökte, dünyanın her tarafındaki bulunan bütün nimetler, bütün rızıklar Allah'ındır. Ve diyor ki, yarın ölüm meleği geldiği zaman ona de ki bir süre daha tanı bana. Biraz daha geciktirmeni istiyorum. Seni kabul eder mi diyor? Kabul etmez. Yarın cehennem zebaniyeleri gelip seni cehenneme götürmek istedikleri zaman onunla gitme diyor. Bu sözleri duyduktan sonra adam ağlıyor, ağlıyor. Ve ondan sonra diyor ki önce Allah'a söz veriyorum, sonra da sana söz veriyorum. Niçin söz veriyorum? Bir daha günahlara bulaşmamak için, günahlara düşmemek için, Allah'ın emirlerini çiğnememek için, Allah'ın istediği bir şekilde yaşamak için söz veriyorum diyor. Günahlarımız var. Günahlara bulaşmışız. Ama ve lakin